Abide, abode, abode.
Katlanmak.
He abided in the wilderness for forty days.
kırk gün yaban hayata katlandı.
Arise, arose, arisen.
Ortaya çıkmak.
Problem arises when there is no communication.
İletişim olmadığında bir sorun ortaya çıkar.
Bear, bore, born.
Dayanmak, katlanmak.
Tell me now. I can't bear the suspense.
Bana şimdi söyle. Gerginliğe dayanamıyorum.
Beat, beat, beaten.
Yenmek, galip gelmek, dövmek.
The Miami Heat beat the Pacers by five points, ninety-five to ninety.
Miami Heat, Pacers'ı beş sayı farkla doksan beş doksan mağlup etti.
Become, became, become.
Olmak.
After giving up smoking, he became fat and irritable.
Sigarayı bıraktıktan sonra şişman ve sinirli oldu.
Begin, began, begun.
Başlamak.
What time does the concert begin?
Konser saat kaçta başlar?
Bend, bent, bent.
Eğmek, eğilmek, bükmek.
He bent down to pick up the pen.
Kalemi almak için eğildi.
Bet, bet, bet.
Bahse girmek.
I bet he won't come.
Gelmeyeceğine bahse girerim.
Bid, bade, bidden.
Teklif vermek, ihalede fiyat önermek.
A foreign collector has bid fifty thousand dollars for the portrait.
Yabancı bir koleksiyoner portre için elli bin dolar teklif verdi.
Bind, bound, bound.
Sınırlamak, bağlamak, yapıştırmak.
They bound the books with a strong rope.
Kitapları sağlam bir ip ile bağladılar.
Bite, bit, bitten.
Isırmak.
The dog bites the ball.
Köpek topu ısırıyor.
Bleed, Bled, bled.
Kanamak.
He bled for hours after the accident.
Kazadan sonra saatlerce kanadı.
Blow, blew, blown.
Esmek, üflemek.
She blew out the candles on her birthday cake.
Doğum günü pastasındaki mumları üfledi.
Break, broke, broken.
Kırmak, bozmak.
He broke the glass by accident.
O camı kazara kırdı.
Breed, bred, bred.
Beslemek, yetiştirmek, üremek.
They breed dogs for competition.
Yarışma için köpekler yetiştiriyorlar.
Bring, brought, brought.
Getirmek.
She brought a gift to the party.
Partiye bir hediye getirdi.
Broadcast, broadcast, broadcast.
Yayınlamak, radyo, T V.
They broadcast the news every evening.
Her akşam haberleri yayınlıyorlar.
Build, built, built.
İnşa etmek.
They built a new house last year.
Geçen yıl yeni bir ev inşa ettiler.
Burn, burnt, burnt.
Yanmak, yakmak.
He burnt his hand while cooking.
Yemek pişirirken elini yaktı.
Burst, burst, burst.
Patlamak.
The balloon burst when I touched it.
Balon, ona dokunduğunda patladı.
Abide, abode, abode.
Katlanmak.
He abided in the wilderness for forty days.
kırk gün yaban hayata katlandı.
Arise, arose, arisen.
Ortaya çıkmak.
Problem arises when there is no communication.
İletişim olmadığında bir sorun ortaya çıkar.
Bear, Bore, born.
Dayanmak, katlanmak.
Tell me now. I can't bear the suspense.
Bana şimdi söyle. Gerginliğe dayanamıyorum.
Beat, beat, beaten.
Yenmek, galip gelmek, dövmek.
The Miami Heat beat the Pacers by five points, ninety-five to ninety.
Miami Heat, Pacers'ı beş sayı farkla doksan beş doksan mağlup etti.
Become, became, become.
Olmak.
After giving up smoking, he became fat and irritable.
Sigarayı bıraktıktan sonra şişman ve sinirli oldu.
Begin, began, begun.
Başlamak.
What time does the concert begin?
Konser saat kaçta başlar?
Bend, bent, bent.
Eğmek, eğilmek, bükmek.
He bent down to pick up the pen.
Kalemi almak için eğildi.
Bet, bet, bet.
Bahse girmek.
I bet he won't come.
Gelmeyeceğine bahse girerim.
Bid, bade, bidden.
Teklif vermek, ihalede fiyat önermek.
A foreign collector has bid fifty thousand dollars for the portrait.
Yabancı bir koleksiyoner portre için elli bin dolar teklif verdi.
Bind, bound, bound.
Sınırlamak, bağlamak, yapıştırmak.
They bound the books with a strong rope.
Kitapları sağlam bir ip ile bağladılar.
Bite, bit, bitten.
Isırmak.
The dog bites the ball.
Köpek topu ısırıyor.
Bleed, bled, bled.
Kanamak.
He bled for hours after the accident.
Kazadan sonra saatlerce kanadı.
Blow, blew, blown.
Esmek, üflemek.
She blew out the candles on her birthday cake.
Doğum günü pastasındaki mumları üfledi.
Break, broke, broken.
Kırmak, bozmak.
He broke the glass by accident.
O camı kazara kırdı.
Breed, Bred, bred.
Beslemek, yetiştirmek, üremek.
They breed dogs for competition.
Yarışma için köpekler yetiştiriyorlar.
Bring, brought, brought.
Getirmek.
She brought a gift to the party.
Partiye bir hediye getirdi.
Broadcast, broadcast, broadcast.
Yayınlamak, radyo, T V.
They broadcast the news every evening.
Her akşam haberleri yayınlıyorlar.
Build, built, built.
İnşa etmek.
They built a new house last year.
Geçen yıl yeni bir ev inşa ettiler.
Burn, burnt, burnt.
Yanmak, yakmak.
He burnt his hand while cooking.
Yemek pişirirken elini yaktı.
Burst, burst, burst.
Patlamak.
The balloon burst when I touched it.
Balon, ona dokunduğunda patladı.